Şu anda tam olarak neler yaşadığını bilmiyorum. Ama bu mesajın sana tesadüfen ulaşmadığını biliyorum. Belki beklemekten, hiçbir şeyin değişmediğini, insanların sebepsiz yere sana karşı ayaklandığını, adaletsizliklerin arttığını hissetmekten yorulmuşsundur. Belki de kendine Tanrı bütün bunları görüyor mu? Hala benimle ilgileniyor mu? Diye sordun. İşte tam da bu noktada dikkatinizi vermenizi istiyorum. Çünkü şimdi söyleyeceklerim sadece güzel bir söz değil. Ruhsal dünyada zaten gerçekleşen bir şey. Gözünüze hiçbir şey değişmemiş gibi görünse de, cennette sizin adınıza bir hareket var. Sessiz bir çalışma var ve bu mücadelede yalnız değilsiniz. Biliyorsunuz, sık sık etrafımızdakilere bakıp Tanrı'nın sessiz olduğunu düşünürüz. Ama onun sessizliği yokluk anlamına gelmez. Tam tersine, sessizlik genellikle bir şeylerin hazırlandığının sesidir. Sanki cennet, doğru anda her şeyin ortaya çıkması için mükemmel bir sahne hazırlıyormuş gibi. İşte tam da şu anda olan bu. Görmediğiniz şey şu ki, hayatın perde arkasında taşlar yerinden oynuyor, yollar açılıyor ve engeller kaldırılıyor. Sizi devirmeye çalışanlar, size karşı konuşanlar, haksızlık edenler. Hepsinin hesabını siz değil, Tanrı verecek. İlahi adalet asla şaşmaz. Yavaş gibi görünse de, geldiğinde güç, berraklık ve kudret ile gelir. Bugün acı olan şey, yarın bir tanıklık olacaktır. Geriye dönüp baktığınızda hiçbir şeyin boşuna olmadığını, sizi mahvediyor gibi görünen şeyin bile sizi güçlendirmek için kullanıldığını anlayacaksınız. Bugün şu gerçeği anlamanızı istiyorum. Cennet zaten sizin için çalışıyor. Ve Tanrı harekete geçmeye karar verdiğinde, onu kimse durduramaz. Engellenen akıp gidecek. Kaybolmuş gibi görünen bir araya gelecek. Ve adaletsizlik olan zafere dönüşecek. Eğer bu mesaj size hitap ettiyse, beğeninizi bırakın ve kanala abone olun. Çünkü paylaşacağım daha çok şey var ve Tanrı'nın size söyleyeceği hiçbir şeyi kaçırmanızı istemiyorum. Allah gördü. Sana atılan her söz, her bakış kesişti. Sana zarar vermeye çalışan her gizli hareket.
Hiçbir şey gözden kaçmadı. Bazen acının ortasında kendimizi görünmez hissettiğimizi biliyorum. Sanki bize yapılan her şey cezasız kalmış, kimse fark etmemiş veya umursamamış gibi. Ama her şeyi gören bir Tanrı var. Adaletsizliğe göz yummayan bir Tanrı. Gecenin bir yarısı, etrafta kimse yokken attığın sessiz çığlığı duymazdan gelmeyen bir Tanrı. Senin bu kadar çok çalışarak inşa ettiğin şeyi çalmaya çalıştıklarını gördü. Adını lekelemek için yalanlar kullandıklarını gördü. Haksız yere suçlandığını, gerçeği bilmeden seni yargıladıklarını, değersizmişsin gibi bir kenara attıklarını gördü. Ve bunu sadece görmekle kalmadı. Hissetti. Çünkü Tanrı'nın yüreği senin için atıyor. Anlamanız gereken şey, Tanrı'nın zamanlamasının bizim zamanlamamızla uyuşmadığıdır. Bazen cevap, haykırdığımız anda gelmez, çünkü o daha büyük bir şey hazırlamaktadır. O sadece anlık bir durumu düzeltmekle ilgilenmez, tüm senaryoyu değiştirmek ister. Ve bunu yapmak için, bazı şeylerin sınırlarına ulaşmasına izin verir, sizi mahvetmek için değil, harekete geçtiğinde bunun onun eli olduğunun açıkça anlaşılması için. Size karşı ayaklanan düşmanlar, yalnızca bir kişiye değil, Tanrı'nın içinizde yarattığı amaca karşı ayaklanırlar. İlahi bir amaca müdahale etmek, cennetin kendisine müdahale etmektir. Bu yüzden, kazanıyor gibi görünseler bile, son çoktan yazılmıştır. Ve zafer onların değil. Kelam, Tanrı'nın adil bir yargıç olduğunu söyler. O, ne görünüşlere ne de insanların sunduğu çarpıtılmış versiyonlara göre yargılar. O, gerçeğe göre yargılar. Ve harekete geçtiğinde, hiçbir şey onu durduramaz. Sizin için yollar açan el, aynı zamanda size karşı yapılan planları da altüst eden eldir. Şimdi adaletsizlik olan şeyi, o tanıklığa dönüştürecek. Bugün seni utandıran şey, yarın onur kaynağı olacak. Çünkü gören Tanrı, aynı zamanda tersine çeviren Tanrı'dır. Ve sen kendini savunmaya çalışırken, onun seni hayal bile edemeyeceğin şekillerde savunduğunu fark edeceksin. Saldırmanın zamanı vardır. Ama düşmenin de zamanı vardır. Ve düşmanlarının çöküş zamanı yaklaşıyor. İnsan intikamıyla değil, ilahi adaletle. Çünkü Tanrı, kendisine güvenen bir kalbin feryadını cevapsız bırakmaz. Çok şey kaybettiğinizi hissedebilirsiniz. Ancak ebedi hak olarak size ait olan hiçbir şey sizden alınmayacaktır.
Tam tersine, Tanrı'nın adaleti tecelli ettiğinde, kaybedileni geri vermekle kalmaz, onu kat kat artırır. Sadece alınanı geri vermekle kalmaz. Arttırarak geri verir. Ve bugün, bu sözleri duyduğunuzda, manevi dünyada bir şeyler kıpırdanıyor. Her şey yeniden konumlandırılıyor. Başkalarının kötülüğü yüzünden kapanan kapılar açılacak. Sizi suçlayan sesler susturulacak. Ve herkes, sizin için savaşanın Tanrı olduğunu bilecek. Bu, adaletsizliğe ilahi bakıştır. Edilgen bir bakış değil, eylemde bulunan bir bakıştır. Eşlik eden, hisseden, savunan bir bakıştır. Ve o sizi savunmak için ayağa kalktığında, size karşı durabilecek kimse yoktur. Hiçbir şey olmadığını düşünürken, cennet çoktan harekete geçmiştir. Tanrı'nın hemen açıklamadığı şeyler vardır. Çünkü şimdi bilseydiniz, yaptıklarının derinliğini kavrayamayabilirdiniz. İş, sınırlı vizyonunuza sığmayacak kadar büyük. Göremediğiniz bir alanda bir savaş yaşandığını hayal edin. Manevi dünyada da durum böyledir. Siz gözünüzün önündekiler için endişelenirken, Tanrı erişemeyeceğiniz her şeyle ilgileniyor. Açık bırakıldığında geleceğiniz için tuzak olabilecek kapıları kapatıyor. Ne kadar güvenilir görünürlerse görünsünler, iyi niyetli olmayan insanları yanınızdan uzaklaştırıyor. Tanrı'nın müdahalesi her zaman anında görünür olmaz. Çoğu zaman hiçbir şey değişmiyormuş gibi görünür. Ama gerçek şu ki, en derin değişimler sessizlikte gerçekleşir. Toprağa gömülü bir tohum gibidir. Kimse büyümesini görmez ama kabuğunu kırar, kök salar, güçlenir ve zamanı gelince çiçek açar. Tanrı perde arkasında çalışmakta uzmandır. Parçaları yeniden düzenliyor, senaryoları değiştiriyor, rotaları değiştiriyor. Sizi geride tutuyor gibi görünen şey aslında ilahi bir düzenlemenin parçasıdır. Her şeyi öyle bir ayarlıyor ki, zafer gününüzde, bunun onun eli olduğundan şüpheniz olmasın. Düşmanlar kontrolün kendilerinde olduğunu sanabilirler ama değiller. Kaderinizi şekillendirebilecek güce sahip olduklarını sanabilirler ama değiller. Hayatınız üzerinde kimsenin iptal edemeyeceği ilahi bir hüküm var.
Ve onlar gizlice plan yaparken, Tanrı her adımı, her tuzağı, size atılan her sözü etkisiz hale getiriyor. Bu müdahalenin neden görünmez olduğunu biliyor musunuz? Çünkü Tanrı'nın düşmanlarına ne yaptığını duyurmasına gerek yok. İnanmayanlara hiçbir şey kanıtlamasına gerek yok. O sadece harekete geçiyor. Ve sonuçlar ortaya çıktığında, bunun onun işi olduğunu inkar etmek imkansız. Her şeyi bitirebilecek durumlardan kaç kez kurtuldunuz? Kötü görünen bir şeyin kaç kez bir lütufa dönüştüğünü gördünüz? Bu bir tesadüf değildi. İlahi bir müdahaleydi. Tanrı'nın görünmez eli sizi tam doğru anda yakaladı ve iyi görünen ama sizi çöküşe götürecek yollardan uzaklaştırdı. Şu anda yaşadığınız zaman, terk edilmişlik değil, hazırlık zamanıdır. Sanki Tanrı, dönüşümüz için sahneyi hazırlıyor. Ve o an geldiğinde, yavaş bir değişim olmayacak, ani olacak. Çünkü Tanrı böyle çalışır. Sessizce hazırlanır ama bunu herkesin görebileceği bir şekilde tezahür ettirir. Kendini tek başına savunmana gerek yok. Gerçeği çarpıtanlara hiçbir şey kanıtlamana gerek yok. İnsanların sana dair algılarını değiştirmeye çalışarak enerji harcamana gerek yok. Sadece dik dur, çünkü etrafında manevi bir ordu var. Görmesen bile, adını, onurunu geri kazanmak ve Tanrı'nın sana verdiği amacı yerine getirmeye devam etmek için cennette bir hareket var. Görünmez müdahale, Tanrı'nın kontrolü elinde tuttuğunun en büyük kanıtıdır. Acele etmez ama geciktirmez de. Tam zamanında harekete geçer. Ve harekete geçtiğinde kimse onu durduramaz. Şimdilik sessizlik gibi görünen şey, tanıklığa dönüşecek. Ve geriye dönüp baktığınızda, Tanrı'nın her zaman orada olduğunu, her ayrıntıyı izlediğini, her zaferi hazırladığını, her adımı yönlendirdiğini fark edeceksiniz, siz göremeseniz bile. Bir zaman gelir ki Allah, yeter der. Cennetin, aşağılanan, suçlanan ve haksızlığa uğrayan kişinin lehine yükseldiği bir an. Ve o an geldiğinde, hiçbir şey ve hiç kimse ilahi adaletin önünde ayakta kalamaz. Düşmanlarınız titiz planlar yapmış, size karşı birleşmiş, yalanlar ve tuzaklar kurmuş olabilirler.
Ama tüm bu projeler Tanrı'nın kudretli eli karşısında yerle bir olacaktır. Kutsal kitap size karşı oluşturulan hiçbir silah başarılı olmayacaktır der ve bu sadece hatırlanması gereken bir ayet değil, manevi bir gerçekliktir. Tanrı'nın izin verdiği karanlığın ilerlemesinin bir sınırı vardır ve bu sınıra çoktan ulaşılmıştır. Düşmanların çöküşü nefret veya insan intikamıyla ilgili değildir. Adaletle ilgilidir. Tanrı'nın hükmettiğini, sahiplerini koruduğunu ve kötülüğün sonsuza dek hüküm sürmesine izin vermediğini göstermesiyle ilgilidir. Kötülüğün ne kadar güçlü görünürse görünsün, ebedi olmadığını, ancak Tanrı'nın hayatınızdaki amacının ebedi olduğunu ortaya koymakla ilgilidir. Mücadele etmekten yorulmuş olabilirsiniz ama mücadele sadece sizin değil. Sizin için savaşmak üzere melekler gönderildi. Dua ederken, Tanrı çoktan stratejileri bozuyor, tavsiyeleri karıştırıyor ve eylemleri felç ediyor. Acınıza gülenler, yine de iyileşmenize tanık olacaklar. Değerinizi küçümseyenler, Tanrı'nın sizi hiç hayal etmedikleri yerlere yerleştirdiğini görecekler. Doğruların zaferi sessiz değildir. Bu, aleni bir tanıklıktır. Tanrı sizi yalnızca kurtarmakla kalmaz, aynı zamanda sizden şüphe edenlerin önünde yüceltir. Ve bu, gururu körüklemek için değil, herkesin bunu yapanın o olduğunu bilmesi içindir. Bu, sesleri susturan, suçlamalara son veren, utanç ve yenilgi döngülerini kıran türden bir zaferdir. Tanrı araya girdiğinde, düşmanlarınızın çöküşü kaçınılmazdır. Ve bu çöküş sadece onların değil, aynı zamanda sizi ezen her şeyin çöküşüdür. Kapalı kapılar, engellenen fırsatlar, sizi aşağı çeken sözler. Tüm bunlar, artık kendi yalanlarının ağırlığını taşıyamayan bir duvar gibi çökmeye başlar. Bundan sonra gelecek olan, bir telafi süreci olacak. Ve bu sadece alınanın iadesi olmayacak, kat kat fazlası iade edilecek. Çünkü Tanrı, asgari getirilerin tanrısı değil, bollukların tanrısıdır. Ağladığınız zaman, sevinç zamanıyla telafi edilecek. Zorla alınanlar ise onurla iade edilecek. Düşmanlarınızın düşüşü aynı zamanda yeni bir mevsimin başlangıcıdır. Suçlamaların ağırlığı olmadan, tuzak korkusu olmadan, sürekli omzunuzun üzerinden bakan birinin güvensizliği olmadan yürüyeceğiniz bir mevsim. Hafifçe, özgürce ve yalnız olmadığınızdan emin olarak yürüyeceksiniz. Ve o zafer gerçekleştiğinde, bu sadece sizinle ilgili olmayacak.
Yolculuğunuzu takip eden, dualarınızı duyan, her şey kaybedilmiş gibi görünse bile dimdik durduğunuzu gören herkesle ilgili olacak. Bu, tüm olasılıklar aleyhinize gibi görünse bile Tanrı'ya güvenmenin değerli olduğunun canlı bir kanıtı olacak. Gök çoktan kararını verdi. Düşüş gelecek ve doğruların zaferi görülecek. Ve o gün geldiğinde, her gözyaşının, her umudun ve her duanın bir amacı olduğunu anlayacaksın. Çünkü sonunda, son söz her zaman onun olacak. Belki kendinize şunu sordunuz. Neden bütün bunları yaşamak zorunda kaldım? Neden bu kadar mücadele, bu kadar direnç, bu kadar çok kapalı kapı? Anlamanız gereken şey, Tanrı için hiçbir şeyin tesadüf olmadığıdır. Karşılaştığınız her mücadele, o acı anından çok daha büyük bir amaca hizmet eder. Mücadele, gözlerinizin önündeki tehlikeyle ilgili değildi. Her zaman Tanrı'nın içinizde oluşturmak istediği şey ve önceden hazırladığı kaderle ilgiliydi. Sanki her sınav, varacağınız yer için bir hazırlık, bir eğitim alanıydı. Çünkü büyük vaatleri yaşamak için, onları sürdürecek manevi bir yapıya ihtiyacınız var. Tanrı, ellerinize vereceği yükün ağırlığını bilir. Ve çoğu zaman mücadele, tam da sizi güçlendirmek, inancınızı olgunlaştırmak, her şey dağılmış gibi görünse bile ona güvenmeyi öğretmek için gelir. O sadece size zafer kazandırmakla ilgilenmez, aynı zamanda zafer geldikten sonra sağlam durmanız için sizi güçlendirmekle de ilgilenir. Savaş, gerçekte kim olduğumuzu ortaya çıkarır. Zayıflıklarımızı açığa çıkarır. Ama aynı zamanda cesaretimizi de uyandırır. Bizi, sahip olduğumuzu hiç düşünmediğimiz yerlerde güç aramaya ve Tanrı'nın huzuruna daha da sıkı sarılmaya zorlar. Çevrenizdeki her şey çöküyormuş gibi göründüğünde, güvenliğinizin koşullarınızda değil, Rab'de olduğunu anlarsınız. Ve dahası, savaş ayırır. Amacınıza uymayanları uzaklaştırır. Yeni aşamada sizinle yürümeyi desteklemeyecek insanları ortadan kaldırır. Kaybetmek acı verebilir. Ancak Tanrı'nın yanınızda olmaması gerekenleri uzaklaştırması kurtuluştur. Her ayrılık, ne kadar zor olursa olsun, onun yapacaklarını hiçbir şeyin engelleyememesi için yolu arındırmanın bir parçasıydı. Mücadelenin ardındaki amaç aynı zamanda bir tanıklıktır. Kazandığınızda ki kazanacaksınız, hikayeniz başkalarına ilham verecektir. Hayatınız, Tanrı'nın sadık olduğunun, sizi desteklediğinin, imkansızı gerçeğe dönüştürdüğünün canlı kanıtı olacaktır.
Ve bu, belki de kiliseye hiç adım atmamış, ancak Tanrı'nın hayatınızda neler yaptığını duyup etkilenecek insanlara ulaşacaktır. Sabırlı kalanlar için saklı bir yücelik yükü vardır. Pavlus, bir an süren hafif sıkıntımız, bizim için çok daha büyük ve sonsuz bir yücelik yükü yaratıyor demiştir. Bu, sonsuzluk ve Tanrı'nın hazırladığı şey karşısında, tüm acıların buna değeceği anlamına gelir. Bu mücadeleyi sadece hayatta kalmak için yaşamıyorsun. Daha güçlü, daha bilge, Tanrı'ya daha yakın ve geleceğe daha hazırlıklı olmak için yaşıyorsun. Çünkü her mücadelenin nihai amacı seni çağrına, kaderine, daha doğmadan önce cennetin senin için yazdığı şeye yaklaştırmaktır. Bir gün gelecek ve geriye dönüp bakacaksın ve şunu fark edeceksin. Eğer bunları yaşamasaydım, bugün burada olma gücüne sahip olamazdım. Ve o an, çektiğin acıya bile minnettar olacaksın. Çünkü bu, Tanrı'nın seni zafere ulaştırmak için kullandığı yoldu. Savaşın ardındaki amaç, savaşın kendisinden daha büyüktür. Ve bunu anladığınızda, Tanrı'nın elinde hiçbir şeyin boşa gitmeyeceği güvencesiyle yürümeye başlarsınız. Bu mesajın her kelimesini duyduğunuza göre, derin bir nefes almanızı ve söylenen her şeyin canlı bir tohum gibi kalbinize işlemesine izin vermenizi istiyorum. Çünkü bu sadece güzel bir şey duymak veya bir anlık duygu hissetmekle ilgili değil. Tanrı'nın tam da şu anda hayatınızı yeni bir çağ hazırladığını anlamakla ilgili. Karşılaştığınız mücadeleler birer ceza değildi. Tanrı'nın inancınızı, direncinizi ve karakterinizi şekillendirdiği ocaklardı. Karşınıza çıkan düşmanlar sadece engeller değildi. Farkında olmadan bile, sizi Tanrı'nın çoktan belirlediği amaca doğru ilerletmek için kullanılan araçlardı. Son gibi görünen şey aslında kılık değiştirmiş yeni bir başlangıçtı. Kapanan kapılar seni hapsetmek için değil, korumak içindi. Ve dökülen her gözyaşı unutulmadı, tahtın önündeki tarih kitabına kaydedildi. Tanrı hiçbir acıyı boşa harcamaz. Ve şimdi, cennet iş başında. Hayatınızda hiçbir insanın, hiçbir koşulun ve hiçbir karşıt gücün iptal edemeyeceği bir kararname var. Tanrı sayfaları çeviriyor, yolculuğunuzun artık parçası olmayan bölümleri kapatıyor ve önünüzde yeni bir dönem açıyor. Kimliğinizin artık yaralarla değil, zaferlerle tanımlanacağı bir dönem. Sen, senin hakkında söylenenler değilsin. Sana yapılanlar da değilsin. Sen, Tanrı'nın sana söylediği kişisin. Sevilen, korunan, seçilen ve en çılgın hayallerinin çok ötesinde bir şeyi deneyimlemeye hazır.
İlahi adalet yalnızca kötülüğü cezalandırmak için değil, aynı zamanda haklı olarak kendisine ait olanı geri vermek için de gelir. Ve kendini gösterdiğinde, sadece geri dönmekle kalmaz, çoğalır. İşte olacak olan da budur. Bol miktarda telafi. İşte bu yüzden bugün sizi sadece bu mesajı dinlemeye değil, aynı zamanda ruhsal olarak kendinizi konumlandırmaya davet ediyorum. Bu sözü hayatınız için bir kehanet eylemi olarak kabul edin. İnandığınızı, aldığınızı ve cennetin sizin için serbest bıraktığı şeyle uyumlu olduğunuzu ilan edin. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, yazın sadece on bir yorumlarda. Bu, kalbinize inen bir işaretti. Bu basit eylem, bir dönüm noktası. İnanıyorum, alıyorum ve Tanrı'nın zaten takdir ettiği şeyi yaşamaya hazırım demenin bir yolu gibi olacak. Ve yazarken, bunun sadece bir jest olmadığını bilin. Bu, cennetin size şu anda yaptığı çağrıya bir cevaptır. Şöyle diyor, artık neyin ters gidebileceğinden korkan biri olarak değil, zaferin Mesih'te zaten garanti olduğunu bilen biri olarak yaşayacağım. Bugün bir döngüyü sonlandırıyorsunuz. Bir yenilgi döngüsü değil, bir bekleme döngüsü. Engellenenler akmaya başlayacak. Gizli olanlar ortaya çıkacak. Ve imkansız görünenler gözlerinizin önünde gerçeğe dönüşecek. Şimdi pes etme. Düşündüğünden daha yakınsın. Sürece güven, zamana güven ve her şeyden önemlisi, hikayenin yazarına güven. O hata yapmaz, başarısız olmaz ve geç kalmaz. Cennet zaten harekete geçiyor ve harekete geçtiğinde hiç kimse onu durduramaz. Bu kesinlikle yürü, bu sözü tut ve kendini hazırla. Çünkü zaferin çoktan başladı.